Ben Devlet Ali Osmaniye'nin yedi düvele nam, nam salmış, nam salmış Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman.
Ben Divanı Mahmut Ağa. Divanda tabu üyesi olmayarak divanda alınan kararları Yeniçerilere bildirdim. Divanda divanda karar alındığı zaman ilk bana söylenerek askerlere bildirildim.
Ben Sadrazam İbrahim Paşa. Padişahımızın yardımcısı ve onun mührünü taşırım. Pa-
Biz kubbealtı vezirleriyiz. Devlet yönetiminde sadrazama yardımcı oluruz. Önceleri vezir sayısı sadece bir iken Kanuni döneminde bu sayı yediye çıkmıştır. Bir kişinin vezir olabilmesi için sancakbeyi veya beylerbeyi, beylerbeyi'nde görev alması gerekir. Bugünkü karşılığımız devlet bakanlığıdır.
Ben Defterdar Mustafa Paşa. Devletin her türlü mali işleriyle uğraşırım. Bütçeyi hazırlayıp padişaha sunarım. Anadolu ve Rumeli olmak üzere iki kişiyiz.
Ben Nişancı, Nişancı Mehmet Paşa. Padişahımızın yazdığı ferman ve beraatlardan sorumluyum.
Ben Şeyhülislam Ebu Suud Efendi. Divanın daim üyesi değildim. Ancak benim kararlarımı almak için de divan toplantılarına katılırdım. Divanda alınan kararların dinimizce uygun olup olmadığına karar verirdim. Benim verdiğim kararlara fetva denir. İlk Şeyhülislam ikinci Murat döneminde, döneminde olan ve Fatih Sultan Mehmet'in de hocası olan Molla Fera, Ferahi'dir.
Ben Reisülküttab. on altıncı yüzyılda divanın tabi üyesi oldum. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin, e, yabancı ülkelerle birlikteliği arttığı için ben dışişleri görevini aldım.
Ben kazasker. Askeri sınıfa ait şer'i ve örfi davalara bakarım. Önceleri bir tane iken sonraları Anadolu Rumeli ve Rumeli olarak iki tane oldu. İlk kazaskerlik makamı birinci Murat devrinde kuruldu. Kazaskerlik için Türk soyundan olma şartı aranıyor. Kazas, kazaskerler kadı ve müderrisleri atama ve görevlerini alma işine bakar.
Ben Kaptanı Derya. Donanma ve denizcilikle ilgili işlerden sorumluyum. Şimdiki karşılığım Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'dır.
Biz Yeniçerileriz. Yeniçeri ağasının arkasında dururuz.